Burç yorumları yeni yıl özel. Ho ho ho. Koç. Yeni yılda yeni başlangıçlara hazır ol koç. Kredinin ödemesi başlıyor. Bir de çok oturarak çalıştığın için yeni bir hemoroidin olacak bu yıl. Bir sonraki akrep. Akrep, yeni yılda yeni işe gireceksin ve sosyal olarak daha aktif olacaksın. Yeni işinde her ay en az 3 arkadaşının doğum gününe katılacaksın ve senin doğum gününe sıra geldiğinde işten kovulmuş olacaksın bile. Bir sonraki boğa. Sevgili boğa, bu yıl senin yılın olacak. Bu yıl var ya, uf. Bir saniye. Hı hı. Sevgili boğa, senin yılın 2023'müş aslında. Artık yılbaşına kadar ne yapıyorsan yap. 2024 göte kaçacak gibi görünüyor. Bir sonraki ikizler. İkizler, bu yıl ticarete girip çok başarılı olacaksın gibi görünüyor. Çok istediğin güzellik merkezini açıp... Güzellik merkezi mi? Bir sonraki aslan. Bu yıl sosyal çevren genişleyecek aslan. Hayret, hiç de geniş olmazdı senin sosyal çevren ya. İşi gücü bırakıp ardına bakmadan muhtarlık seçimlerinde aday olmanda fayda görüyorum. Bir sonraki oğlak. Sevgili oğlak, yeni yıl sana iyi gelmeyecek çünkü sen yeni yıla iyi geleceksin. Sayende diğer burçlar da bu güzelleştirdiğin yıldan nasiplenecekler. Eğer sana layık bir burç olabilirlerse tabii. Bir sonraki yengeç. Yengeç, bu yıl bol bol seyahate çıkıp yeni insanlar tanıyacaksın. Tanıyacağın insanlara bir örnek, pet şişede çakma zeytinyağı satan köylü kurnazı teyze. Yavrum zeytinyağı al yavrum. Bir sonraki Başak. Başak, yılın ilk günü senin için zor geçecek. Ağzınla içmeyi öğrenmelisin. Bir sonraki terazi. Terazi, bu yıl kariyer ve finans konularında uçuşa geçeceksin. Monopoli'de kimse eline su dökemeyecek. Gerçek hayatta ise babaannenin emekli maaşıyla borsaya girdiğin için kodesi boylayacaksın gibi görünüyor. Bir sonraki akrep. Oo akrep oo. Sevgili akrep, uçkuruna düşkün olduğun kadar biraz ekonomiye düşkün olsan bu halde olmazdın. Ama üzülme, senin için güzel bir teklifim var. Bütün mal varlığını bana veriyorsun. 2 ay sonra %250 ile. <laughs> Bir sonraki yay. Vay benim yayım vay. Bu yıl yine bütün dünya seni zincirlere vurmaya çalışacak ama sen özgürlüğüne çok düşkün bir yay olduğun için bir şekilde üstesinden geleceksin. Macera perest ve risk almayı seven biri olduğun için bu yıl bol bol sürpriz kupon yapacaksın. Bir sonraki kova. Bu yıl Merkürler, retrolar derken bir türlü belini doğrultamayacaksın ama üzülme kova, 2028 senin yılın olacak. Bir yılı daha geride bırakırken yeni yılınızın falan filan alıp kutlu olsun. Burç yorumları bitti.